Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını tekrar alalım arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda ittifak devletleri yenildi. İtilaf devletleri yani anlaşma devletleri yendi arkadaşlar. Bu savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere oldu. Ki bunun yanına yıldız koyun. Kesinlikle sorudur. En karlı çıkan devlet İngiltere. Özellikle arkadaşlar biraz önce yazdığım şuradaki Almanya ile yapılan Versay, Bulgaristan'la yapılan Neuilly Anlaşmaları İkinci Dünya Savaşı'nın ana nedenlerinden olacak Çağdaş Türk Dünyası'nın vazgeçilmez sorularıdır. Hocam diğerleri diyeceksin. Diğerleri yok arkadaşlar. Almanya ve Bulgaristan o kadar rencide edilecek ki Almanya ve Bulgaristan kısa sürede Neuilly'den ve Versay'dan kurtulabilmek için bir savaş çıksa da ya da dünyayı bir karıştırsak da tekrar rencide olmayı ortadan kaldırsak diyecek arkadaşlar. Bu yüzden İkinci Dünya Savaşı'na neden olan iki tane antlaşma, biri Versay, diğeri de Neuilly, soru olarak söylüyorum. Arkadaşlar yeni devletler kuruldu. Bu devletleri bilsek çok iyi olur arkadaşlar. Zaten iki tanesini daha önce bahsetmiştim. Hatırlayalım. Avusturya topraklarında Saint Germain Antlaşması ile Çekoslovakya ile Yugoslavya kurulmuştu hatırlıyorsanız. Çekoslovakya, Yugoslavya. Arkadaşlar bakın bu iki devlet ulusal değil. Kurulan devletlerin hepsi bu dönemde ulusal ama iki tanesi hariç. Biri Çekoslovakya, biri Yugoslavya. Çekoslovakya ileride arkadaşlar Çağdaş Türk Dünyası'nda göreceğiz. İkiye ayrılacak. Çek Cumhuriyeti, Slovakya diye. Yugoslavya da kendi içerisinde 6-7 tane gruba ayrılacak arkadaşlar. Hocam başka ne vardı? Polonya vardı arkadaşlar. Bir de Letonya var. Tabi burada bir de Türkiye devletimiz var arkadaşlar. Türkiye kuruldu biliyorsunuz. Yeni devlet olarak Türkiye kuruldu. Hocam o zaman bunu bilelim mi? Kesinlikle bileyim yeni kurulan devletleri. Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Letonya ve Türkiye. Ne yaptı arkadaşlar? Yeni devletler olarak kuruldu arkadaşlar. Aynı zamanda savaştan istediğini elde edemeyen Almanya'da, İtalya'da ve Rusya'da yeni rejimler ortaya çıktı arkadaşlar. Almanya'da Nazizm, Hitler, İtalya'da faşizm, Mussolini arkadaşlar. Rusya'da komünizm ortaya çıktı arkadaşlar. İmparatorluklar yıkıldı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Ne demiştim? İmparatorluklar Wilson ülkeleri de yıkıyordu zaten. İmparatorluk olan, hani o özellikle olan etnik yapısı karışık olan iki devlet kaldı. Biri Çekoslovakya, diğeri Yugoslavya. Bunun dışında Almanya parçalandı. Avusturya Macaristan parçalandı. Osmanlı parçalandı. Rusya parçalandı arkadaşlar.
Yine savaşı önlemek için hatırlıyorsanız Wilson ilkelerinde bahsedilen Cemiyet-i Akvam vardı. Yani Milletler Cemiyeti vardı. Paris Barış Konferansı'nda işleyeceğiz işte. Burada Cemiyet-i Akvam kurulacak. Milletler Cemiyeti kurulacak arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, Milletler Cemiyeti ilk kez nerede bahsedilmişti? Wilson ilkelerinde bahsedilmişti. Nerede kuruldu? Paris Barış Konferansı. Daha görmedik. Bundan sonraki ilk konumuz inşallah Paris Barış Konferansı olacak. Yine bu savaş sırasında arkadaşlar ilk kez tank ve denizaltı kullanıldı arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceden uçakla deniyordu ama uçak artık kitabımızda Trablusgarp olarak geçiyor. İlk uçak Trablusgarp'ta, tank, denizaltı ve kimyasal silah diyecektim. Unuttum ben burada. Kimyasal silah ilk defa kullanıldı. Arkadaşlar aynı zamanda bu dönemde cephe kavramı da değişti arkadaşlar. Çünkü uçakların özellikle bu savaşta çokça kullanılmasıyla beraber cephe gerisindeki halk ölmeye başladı. Bunun üzerine arkadaşlar sivil savunmanın önemi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne oldu arkadaşlar? İyice artmış oldu arkadaşlar. Ve son olarak sömürgeciliğin yerini manda himaye aldı. Bunlar hep Paris Barış Konferansı'nın konusu arkadaşlar. Burada tekrar bahsedeceğim. Yalnız ben burada Sevr Antlaşması'nda vaktimiz varken bir daha vurgulamak istiyorum. Sevr Antlaşması en son imzalanan antlaşmadır. Paris Barış Konferansı'nda şartları belirlenmeyen tek antlaşmadır. Sevr daha sonra ortaya çıkacak ve Türk ulusuna hayat hakkı tanımayan bir antlaşma olacak. Sadece Osmanlı yani Türklere Anadolu'da küçük bir toprak parçası bırakacak ve bağımsızlığımızı elimizden alacak. Ancak biliyorsun Türk milleti mücadele edecek ve Mebusan Meclisi'ni onaylamadığı, zaten Mebusan Meclisi o dönemde olmayacak. Hukuken geçersiz olan Sevr Antlaşması'nı yırtıp yerine Lozan Barış Antlaşması'nı imzalayacak arkadaşlar.